Mübarek Regaib gecesindeyiz. Bu gecenin sabahına kadar Cuma'nın gecesidir. Sabahında da artık Cuma'nın gündüzü başlar. Bu güzel gecede neler yapılır? Kardeşlerim, mesela sadaka. Gece karanlığında sadaka bir başka tatlıdır. Peygamber Efendimiz, hocam bu saatte nereden vereceğiz? Artık internet var. Mesela Kızılay'ın hatları var. Açık. İHH'nın hatları var. Sadaka Taşı Derneği'nin, Beşir Derneği'nin. Böyle güzel sadaka kurumları var. Hayırlı kurum, hayır kurumları. Diyanet Vakfımızın. Değil mi? Numaralar SMS atıyorsun, 10 lira düşüyor. Sadaka bak. Mehmetçik Vakfımızın var. 2582 diye hatırlıyorum. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, sadaka böyle önemli gecelerde belaları defeder, sıkıntıları kaldırır. Değerli kardeşlerim, akraba ziyareti, baba dostu, ölmüş annemizin komşuları, dostları, ana babanın dostlarını ziyaret sadaka gibidir, sevaptır. Bu mübarek gecelerde bize bu duyguyu yaşatacak sadece namaz kılmak değil, nafile namaz kılınır. Birisi sordu, hocam Regaip gecesi namazı varmış 100 rekat. Kardeşlerim, öyle bir namaz peygamberimiz filan kılmadı. Siz 100 mü kılıyorsunuz, 200 mü kılıyorsunuz? Sabrınız ne kadarsa 2 rekat kılın derim. Mesela ben size tavsiye, abdestinizi alın, yatsı namazınızın dışında böyle mübarek bir geceye kavuşturdun, sana teşekkür ederim ya Rabbi deyin. Allah rızası için 2 rekat kılın mesela. Tavsiye ederim. Okuyabiliyorsanız Kur'an-ı Kerim okuyun. Evinizde şöyle sesli sesli çoluk çocuk dinlesin. Kardeşlerim, bu saatte dayak yeriz, Kur'an okuyamak diyorsanız tesbih çekin. Sessiz sessiz kelime-i tevhid çekebilirsiniz. Salavat-ı şerife, tövbe istiğfar getirebilirsiniz. Ölmüşlerinize siz dua edin. İlla hocam işte Ömer Hoca dua etsin, Necmettin Hoca dua etsin. Tamam, onlar da etsin ama cemaatin de bir bereketi vardır ama siz de dua edin. Kendiniz elinizi açın Allah'a. Ölmüşleriniz için, hastalarınız için, memleketiniz için, Müslümanlar için dua edin. Bu gecelerde bunlar güzel şeylerdir. Değerli kardeşlerim, tabi biz Müslümanlar olarak Cuma'yı, Cuma suresi var Kur'an-ı Kerim'de. Ya Cuma gününe ait Allah Cuma suresi göndermiş. Salı gece suresi diye bir sure göndermemiş. Perşembe suresi yok Kur'an-ı Kerim'de. Ama Cuma suresi var.
Demek ki bir kıymeti var değil mi? Yok işte böyle günler yok, böyle geceler yok diyenler. Ya aha sana Kur'an'dan delil işte. Cuma gününün adına sure göndermiş Allah. Peki bugün de cuma değil mi? Hani regaip kandili yoktu? Gördün mü? Aha sana sure ya. Cuma suresi. Cumartesi de Yahudilere kutsaldı. Kardeşlerim, Allah bize danışacak değil. Allah kuluna bir şey söyleyecekse o Allah. Ne isterse onu helal yapar, ne isterse onu haram yapar. Mesela iç yağları, sığırların iç yağları bizde haram mı? Değil. Bizde helal. Ama Hazreti Musa'nın dininde haramdı. İnekler soy mu değiştirdi? Yok. Niye onlara haram bize helal? Bana ne kardeşim? Allah sana haram demiş. Bitti. Bana da helal demiş. Kur'an-ı Kerim'in Allah'tan olduğuna şüphen var mı? Haşa. Yoksa Kur'an'a inanacaksın. Tevrat'ta biz böyle yaptık diyor Allah. Mesela, aha size okuyorum. Cenab-ı Hak diyor ki, Hazreti Davud'un kavmi için söylüyor, Yahudiler için. Bir de onlara o deniz kıyısındaki şehrin başına gelenleri sor. Peygamberimize diyor. Sahil şehrinde yaşayanlara, sahil bandında yaşayan o ülkenin, o şehrin insanlarına sor. Bu kardeşlerim muhtemelen Gazze bölgesi olabilir. Bunu ben tahminen söylüyorum. Niye? Bu surenin muhatabı olan peygamber Davut peygamber. Davut peygamber de Kudüs'ün kralıydı. Davut peygamber Filistin'in peygamberiydi. Oğlu Süleyman, o da Filistin'in peygamberiydi. O sırada onlar cumartesi yasağına uymuyorlardı. Bak bak, Allah söylüyor Kur'an-ı Kerim'de. Cumartesi yasağı diye bir şey varmış, ona uymuyorlardı. Cumartesi günü balıklar akın akın geliyorlardı. Yasak olmadığı günlerde balıklar gelmiyordu. İmtihana bak ya Allah. Yani nasıl bir imtihan biliyor musun? Allah şöyle emretmiş o kavme, o deniz sahilindeki Yahudilere, İsrailoğullarına. Demiş ki siz 6 gün dünya için çalışın. Bir gün sizden Allah'a kulluk istiyorum. O gün dünya işi yapmayacaksınız. O gün cumartesi demiş. Cumartesi sebt. Yani cumartesi yasak günü. Cumartesi günü rızık için çalışmak. Cumartesi günü para kazanmak. Cumartesi günü bir iş yapmak yasak. Biliyor musunuz şu anda bizim Kur'an'da da tasdik edilen Yahudilerin bu adeti, bugün cumartesi günü Yahudiler asansörün düğmesine bile basmazlar.
Dünyalık bir iş yapmama adına. Şimdi Allah onlara yasaklamış. Bak şimdi cumartesi dünyaya çalışmayacağınız dedi ya Allah. Allah bir de imtihan ediyor. Balıklar cumartesi günü sahile hopur hopur hopluyorlar. Yasak ya. Pazar olunca balıklar yok. Pazartesi yok. Salı yok. Çarşamba yok. Perşembe yok. Cuma yok balık. Cumartesi sahile gelmişler, hopur hopur hopluyorlar. İmtihana bak ya. Allah böyle imtihan eder mi? Aha ayet ettim diyor Allah. Bu söylediğim Kur'an ayeti, Kur'an. Hani Ömer Hoca hikayeci ya. Bak Allah hikaye anlatıyor size. Allah hikaye anlatırlardı. Allah'ım ya Rabbim. Ayet bu ayet. Kur'an ayeti. Bunu şimdi Ali Tel hocam güzel sesiyle okusa ağlarız. Ama bunu anlatıyor Allah. Yoldan çıkıp sapıklık yaptıkları için biz de onları böyle imtihan ediyorduk. Yani bu imtihanmış. Bakalım yani dünya için Allah'ın emrinden vazgeçecekler mi? Hani bazen işim ters gidiyor dersiniz ya. Ya arkadaş ne işe el atsam kuruyor dersiniz ya. Aynı onu yapmış Allah İsrailoğullarına. Denemiş. İçlerinden bir topluluk Allah'ın helak edeceği ya da çetin azapla cezalandıracağı bir kavme ne diye nasihat ediyorsunuz dediği vakit o uyarıda bulunanlar dediler ki Rabbiniz tarafından mazur görülmeniz için bir de belki günahlardan sakınır diye. Onlar yapılan bunca nasihatleri unuttukları zaman o kötülükten sakındıranları kurtardık. O zalimleri de fena hareketlerinden dolayı şiddetli bir azaba uğrattık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.